Yeniden birini sevmek kolay mı? Zor olanı seçtim. Gördüm dibini hep olaylı, bir olamadım razı. Yeniden birini sevmek kolay mı? Zor olanı seçtim. Gördüm dibini hep olaylı, bir olamadım razı. Ne senle oldu ne de sensiz yapabildim. Göğsümde bir ağrı, iç çekerken nefesim daralabilir. Arada olabilir, kalbim durabilir, evimden uzak sana varamayabilir. Çırpınışlarıma en uzatma olur, bugün varım yarın olmayabilir. Olsun, alacağın olsun da nasıl olursa olsun. Soldum, ömrüm baharında güllerim soldu.